Aşağıdakilerden hangisi bir yayın esneklik katsayısının birimi olan Newton bölü metre yerine kullanılabilir? Şıkları incelediğimizde kilogram ve saniye türünden değerler olduğunu görüyoruz. O zaman biz de bize verilen Newton bölü metre eşitliğini kilogram ve saniye cinsinden ifade etmeye çalışalım. Burada yapmamız gereken şey Newton'un yerine dinamiğin temel prensibinde kuvvet eşittir m çarpı A idi. Burada kuvvetin birimini Newton olarak aldığımızda kütlenin birimi kilogram, ivmenin birimi de metre bölü saniye kareydi. Dolayısıyla görüldüğü gibi Newton'un yerine kilogram çarpı metre bölü saniye kare birimini yazmamız mümkün olacaktır. Paydada bulunan metre aynen kalsın. Bu durumda görüldüğü gibi metreler birbirini götürür ve geriye kilogram bölü saniye kare kalır. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir.